Merhaba. Özellikle çağrı için teşekkürler. Yıllar sonra yeniden İzmir'de olmak, İzmir'de siyasi bir toplantıya katılmak gerçekten benim için ayrıyeten heyecanlandırıcı. Onun için mazur diyorum.
Yaklaş.
Böyle mi?
Evet.
İyiymiş.
Biraz daha evet.
Şimdi Syriza'nın son geldiği yeri biliyorsunuz zaten. Özellikle 25 Ocak'ta yapılan erken seçimden sonra Syriza %36'yı geçerek 149 milletvekili çıkararak birinci parti oldu. Tabii bu 149'un içinde 50 milletvekillik bonus milletvekili de var. Yunanistan'da ilk partiye %50'lik bir bonus oluyor. %50'lik diyorum. 50 milletvekillik bir bonus gibi ek milletvekili veriyorlar. Zaten Syriza'nın parti olarak kuruluşun nedenlerinden bir tanesi de bu. 50 milletvekili. Bu biliyorsunuz bir erken seçim olmuştu. Syriza Ocak başında yapılan Cumhurbaşkanı seçimlerini bloke etti, desteklemedi ve hükümet gerekli olan 180 milletvekilini bulamayınca erken seçime gitmek zorunda kaldı. Zaten Syriza'nın baştan itibaren özellikle son bir senedir politikası buna dayalıydı. Yani Cumhurbaşkanı seçimlerinde Cumhurbaşkanı kim çıkarsa çıksın aday desteklememe ve ülkeyi erken seçime götürme. Bu aynı zamanda tabii ki halkın da talebiydi. Şöyle ki halk artık memorandum politikalarında işte kemer sıkma politikaları ve Troika'nın oluşturulan, Avrupa Birliği'nde oluşturulan Troika'nın ülkenin içerisinde her yere girip çıkıp rahatsız edici yasalar çıkarması, rahatsız edici hareketlerde bulunması zaten insanları rahatsız ediyordu. Sanki Yunanistan, Yunan parlamentosu tarafından değil de Avrupa Birliği'nin görevlendirdiği memurlar tarafından yönlendiriliyordu. Bu anlamda zaten bu erken seçime gidiş için halk da hazırdı. Nitekim seçimlerde %36 nokta küsürü Syriza'ya vererek niyetini belirledi. Bunun için iki oy daha gerek, iki milletvekili daha gerekiyordu tek başına hükümet kurabilmesi için. Bunun çözümünü bizim aşırı sağ dediğimiz, biz derken biz kimiz bunu da anlatabilirim biraz sonra. Biz Syriza içerisinde yer alan Roza diye bir grubuz.
Yunanistan'da uç sol kesime tekabül ediyor. Yunanistan'daki aşırı sol hareketlerden, radikal sol hareketlerden bir tanesi. Bizim aşırı sağ dediğimiz bir parti olan Bağımsız Yunanlılar grubuyla beraber hükümet kurdu. Bizce bu alelaceleye getirilerek yapıldı zaten. Çünkü sabahtan onların randevusu vardı. Öğleden sonra da Potam Nehir denilen yeni çıkan bir parti var. İlk defa kuruldu ve ilk defa meclise girdi. Çünkü öğleden sonra da bunlarla toplantısı vardı. Bunları hiç beklemeden, hiç kimsenin beklemediği bir şekilde daha doğrusu hemen hükümet kuruldu. Kaldı ki bu partinin yönetim kademelerinde bile tartışılmadan oldu. Hükümet kuruldu. İkisi beraber işte 163 falan buluyor. 163 sandalyeyi buluyorlar. Bu ilk şoktu tabii ama daha sonra anlaşıldı ki bu konuda taviz vermesi gerekiyordu Syriza'nın ve verdiği taviz o kadar da tehlikeli değildi şimdilik. Çünkü ertesi gün bir açıklamasında bu sağ parti gerçekten onlardan beklenmeyen bir açıklama yaptı. Çok son derece sol bir açıklamayla Yunanistan'da sol hükümetin başarısının ne kadar önemli olduğunu ve bunun herkesin desteklemesi gerektiğini şeklinde bir açıklama yaptı. Yani hiç kimsenin böyle bir sağ partiden beklemediği bir açıklamaydı. Syriza ilk günlerde daha biliyorsunuz daha bir ay bile doldurmadı Syriza hükümeti. Buna rağmen yaptığı işlerden dolayı değil ama söylediği şeylerin, seçim öncesi söylediği şeylerin arkasında durması ve bu konularda ısrarcı olmasından dolayı korkunç bir prestij kazandı. Şimdiki son anketlerde mesela halkın %80'ini geçen bir desteğe sahip. Yani oy anlamında değil ama bu yaptıklarını doğruluğu konusunda hemen hemen halkın %80'i doğru buluyor Syriza'yı ve böyle yaptığı sürece arkasında olduğunu ilan ediyor. Yaptığı şeyler neler? Zaten ilk eylemi neydi? İlk yaptığı şey bizim parlamentonun önünde şey koymuşlardı. Demir parmaklıklar, yürüyüşlerde falan onu geçmek, parlamentoya yaklaşmak mümkün değildi. İlk işi ertesi gün hükümeti kurduktan sonra bunları kaldırdı. Biz de halktan korkmuyoruz. Halkın bizim yanımızda olduğuna inanıyoruz. Bu anlamda bu parmaklıkların hiçbir anlamı yok diye bunu kaldırdı. İşte ardından bizim Eksarhiye dediğimiz bir yer var. Solcuların, anarşistlerin, bilumum anti devletçilerin buluştuğu bir mahalledir orası. Genellikle aydınlar, enteller, solcular, narkotik bağımlılar ve bilmem ne herkes oradadır. Bunun etrafı polis, toplum polisi, Tarafından çevrilmiş durumda her zaman ve ağır silahlı ve gaz maskeli o robokoplar gibi etrafı çevirmiştir. İlk işi bunu kaldırdı, hemen çekti. Ondan sonra işte ondan önce söylediği şeyleri Avrupa Birliği'ne söyledi. Mesela Troika'yı tanımıyoruz. Troika'nın Yunanistan'a gelmesini istemiyoruz. Bu memurlar, buraya gelen memurlar bizce tanınmıyor. Bundan sonra bunları çekin diye şey yaptı ve onları bir daha göndermeme zorunda kaldı Avrupa Birliği. Troika şeydir biliyorsunuz. Avrupa Birliği çerçevesinde oluşturulan Yunanistan'a borç verebilmeleri için sadece kendileri politik yükünü taşımasın diye IMF'yi de içine koydukları bir birimdir. İşte içinde Avrupa Komisyonu var, Avrupa Merkez Bankası var, bir de IMF var bunun içinde. Ve bunun baskı yasalarını, kemer sıkma politikalarının asıl uygulayıcısı zaten IMF biliyorsunuz bu konuda tecrübeli. Dünyanın her yerinde hemen hemen, Türkiye dahil olmak üzere Latin Amerika ülkelerinde her yerde bu şeyleri uyguladı. Neyse, fazla uzatmadan ben Syriza'nın gelişimine biraz değinmek istiyorum. Nasıl oldu? Bir küçük bir örgüt, %3'lerden hatta daha önce parlamentoya bile giremezken yani birkaç senede iktidar oldu. 90'lı yılların sonuna doğru, 90'lı yılların bütününde daha doğrusu Yunanistan'daki en ağırlıklı toplumsal hareketler özellikle şeydi, bu antimilitarist diyebileceğimiz hareketlerdi. Savaş karşıtı, Kosova'ya işte NATO'nun müdahalesine karşı, işte NATO'nun silahlanma konusunda Yunanistan'a dayatmalarına karşı, Yunanistan'ın bu savaşa veyahut da NATO'nun karar verdiği savaşlara şu veya bu şekilde katılmasına karşı hareketlilikler oluşuyordu. O dönemde kamu mallarının özelleştirilmesi özel bir konuydu ve gündemde olan bir şeydi. Onun dışında işte sosyal haklar konusunda kampanyalar vardı. Eğitim özelleştirilmek isteniyordu. İşte kamu malları da tabii satışa çıkarılmıştı. İşte bu sosyal güvenlik yasası, iş çalışmaları koşulları falan o dönemde memorandum yoktu ama ön şeyleri vardı bunların, çalışmaları. Bunlara karşı zaten insanlar sokaktaydı. Bir de biliyorsunuz Syriza'dan önce Sinaspizmos diye bir örgüt vardı. Bu Sinaspizmos örgütü Komünist Partisi ile iç komünistlerle dış komünistlerin ortak kurduğu bir partiydi ilk başta. Daha sonra Komünist Partisi, Yunanistan Komünist Partisi hatasına bu yaptığımız hataydı dedi. Çünkü o dönemde sağ bir partiyle de koalisyon yaptılar Mitsotakis hükümetiyle. Daha sonra Komünist Partisi çekildi ama Komünist Partisi'nden bir yığın sorumlu Sinaspizmos da kaldı. Sinaspizmos tek başına koalisyon anlamına geliyor. Sinaspizmos da kaldı. Sinaspizmos'da kalan insanlar diğer iç komünistlerle beraber şeyi sürdürmeye karar verdi yani. Bu Sinaspizmos'a devam ettirme kararı aldılar. Bu Sinaspizmos, Komünist Partisi hiç bu eylemliklere katılmazken Sinaspizmos bu eylemliklerle bu eylemliklerde sosyal hareketlerle karşılaştı. Aşırı solla karşılaştı. Anarşist gruplarla karşılaştı. Yani bu ortak platform içerisinde yer aldı Sinaspizmos şu veya bu şekilde. 2001'lerde, 90'lar sonu 2001'lerin başlarında falan şey tartışması oluyordu artık. Bu işi artık biraz resmileştirelim. Solun birlik ve ortak mücadelesi için diyalog alanı diye bir şey oluşturduk o zaman. Tartışma platformu. Ama bu tartışma platformu sadece şey değildi. Tartışıp yeniden bir şeyler örgütleyelim, bir çatı partisi falan kuralım anlamında daha çok sosyal hareketliliği, sosyal pratiği örgütleme amacına yönelikti. Bu anlamda mesela ideolojik ayrılıklar o kadar etkili olmuyor. Çünkü ideolojik olarak bu örgütlerin içinde olan, bu platform içinde var olan örgütlerin bir arada olabilmesi mümkün değil. Çünkü bunun içinde Troçkistler vardı, Maocular vardı, Sovyetler Birliği yanlıları vardı, anarşistler vardı. Kendisini hiçbir yerde ifade edemeyen tek tek bir dünya insan vardı, aşırı solcular vardı. Yani çok geniş bir sosyal demokratlar vardı mesela. Sinaspizmos'un bir kesimi de sosyal demokrat diyebileceğimiz tipler. Bu anlamda ideolojik tartışmalardan çok var olan, Yunanistan içerisinde var olan problemlere odaklaşan ve bu problemlerle mücadele için ortak eylemlikler. Tabii bunun asıl öğelerden bir tanesi şey değil, ötekine tahammül etme. Bu birliktelikler Yunanistan'da dünyanın her tarafında olduğu gibi yani her sene bir tane şey olurdu. Yeniden bir araya geliş olurdu. O bozulurdu, yeniden bir tane daha başka eylem birliği oluşturulurdu falan ama hepsi bir senede falan biterdi.
Şimdi Syriza'nın nasıl bu kadar uzun süre bir arada, bu kadar değişik görüşlerle bir arada olması, bitmesinden ziyade giderek çoğalması ve giderek iktidar olması gerçekten ilginç bir durum ve değerlendirilmesi gereken bir durum. 2001'de bu diyalog alanı şey tartışmasına, pardon 2004'te diyalog alanı bir 2004'te seçimler vardı. 2004'teki seçimlere diyalog alanı bir seçim ittifakı olarak dediler ki gelin beraber seçimlere katılalım, bir seçim platformu oluşturalım ve bu anlamda tartışmalar oldu. İsmine Syriza denilen aslında bir şemsiye örgüt, çatı örgüt, sadece seçimlere katılma amacıyla böyle bir şeye gidildi. İşte ilk seçimlerde, 2004'teki seçimlerde 3.3 falan, 3.3 oy alarak parlamentoya girmeyi başardı. Ondan önceki dönemlerde problemleri vardı tabii. Sinaspizmos tek başına bir kere girdi. Ondan sonraki seçimlerde parlamentoya giremedi. 3'ün altına düştü. Bu çatı Syriza denilen seçim platformu %3.3 alarak şeyi geçti. Ama tabii ki bu milletvekillerinin hepsi şeyciydi, Sinaspizmosçuydu. Ön anlaşma şeydi, diğerlerinden de birileri katılacaktı gruba. Sadece kendi adamlarını seçmeyeceklerdi, başkaları da katılacaktı. Bu anlaşmaya uymadığı için de derin bir tartışma oldu mesela o zaman. Ondan sonra hemen Avrupa seçimleri vardı. Mesela bütün bu örgütler, bu çatı içerisinde yer alan örgütler Syriza'yı desteklemedi o zaman. Syriza seçimlere, Avrupa seçimlerine Syriza olarak katılamadı. Sinaspizmos tek başına katıldı. Biz o zaman işte Avrupa, neydi onun adı? Avrupa Kadın Yürüyüşü diye bir hareketlilik vardı o zaman. Kadınlar Yürüyüşü diye. O Kadınlar Yürüyüşü'nün tabii Yunanistan'da da büyük bir şeyi vardı, birimi vardı, bayağı faal. Biz onları destekledik o zaman. O zaman mesela Sinaspizmos sadece bir milletvekili çıkarabildi. O zaman tabii hatasını anladı. Ondan sonra ilişkiler, bizim en büyük korkumuz şuydu. Genellikle büyük örgütlere katıldığın zaman, çünkü o zaman en büyük örgüt Syriza'ydı, yani Sinaspizmos'tu o çatı altındaki. En büyük örgüt Sinaspizmos'tu ve Sinaspizmos reformist diyebileceğimiz bir partiydi o zaman.
Ve bizim en büyük korkumuz, yani kendi iç tartışmalarımızdaki korkumuz şuydu ki büyük böyle partilere katıldığın zaman, güçlü reformist partilere, onu sola götürmekten ziyade o seni sağa götürür. Kendi tarafına çeker. Bu anlamda çok dikkatli olunmalıydı. Ama zaman gösterdi ki ortak faaliyetlilik alanında, eylemlerde, söylemlerde, her şeyde Syriza daha çok sollaşmak zorundaydı. Sinasmos çünkü şunu anlamıştı. Pratikte var olan, toplumda var olan sosyal hareketlerin hepsine sol taraftan müdahale etmek zorunluluğu var. Sağ taraftan müdahale etmek mümkün değildi oraya. Çünkü taleplerin hepsi sol talepler olmak zorundaydı. Ve sol hükümete doğru giden bir yolda zaten sol taleplerine yola çıkabilirdi. Bu anlamda bizim bütün hareketlerin daha doğrusu sokaklarda karşılaşmasının ana temeli buydu. Syriza güçlü bir hareket değil yani örgüt anlamında güçlü, organları olan, her tarafa müdahale edebilen, çok elemanı olan falan bir hareket değil. Ama toplumda sesi işitilen, müdahale ettiği zaman mesela Komünist Partisi'nin çok daha büyük bir örgütlü gücü var Syriza'nın. İşte Andarsiya dediğimiz %1'e yakın bir oy alan, daha radikal solun bir çatı örgütü var. Onun bile Syriza'dan daha örgütlü bir yapısı var. Ama Syriza'nın söylemleri diğer solla beraber yaptığı bu eylem birliği bayağı kabul gördü şeyde, Yunanistan'da. Mesela 2008'de Grigoropoulos öldürüldüğü zaman ilk eylemlilik bizim taraftan çıktı. Yani aşırı sol diyebileceğimiz gruplardan çıktı. Harekete geçti. Hemen öldüğü yerde toplanıldı. Onun ardından merkeze doğru yola çıktı. Anarşist gruplar geldi falan, biliyorsunuz o zaman Atina yandı. Mesela o zaman Syriza'nın tavrı şu olabilirdi. Biz bu yakmaya yıkmaya karşıyız. Çünkü Komünist Partisi hemen hemen buna yakın bir açıklama yaptı. Syriza'nın tavrı çok iyiydi mesela orada. Gençliği, Syriza'nın gençliği bu eylemliklere katıldı. Tamam, yakma yıkma işine katılmadı tabii ki. Anarşistlerin dışında hiç kimse katılmadı ama bütün Yunanistan çapında yapılan bu eylemliliklere Syriza birebir tamamen baştan itibaren katıldı ve tavırları da son derece olumluydu. Her ne kadar bütün sağ hükümet tarafından işte teröristlerle işbirliği yapıyor. Çünkü devlet bizim gibi örgütleri teröristlerle işbirliği yapan örgütler olarak nitelendiriyor. Syriza her ne kadar Bu tür iftiralara, bu tür şeylere maruz kaldıysa da yine de bu eylemliklerin içerisinde kaldı, katıldı. 2011'deki o meydan hareketlerine, meşhur meydan hareketlerine, bütün Atina'nın ve Yunanistan'ın bütün meydanlarında var olan kendiliğindenci meydan hareketlerine katıldı. Bunları bir şekilde daha sonra yönlendirebildi ve bütün bu oyları kendisine kanalize etmesini bildi. Ve böylece 2012'de yapılan seçimlerde %16'yı geçti oylar. O zaman hükümetin çıkmaması yeniden bir seçime götürüyordu Haziran ayında. İşte o zaman Syriza şey kararı aldı. Parti olma kararı aldı. Bu 2012'deki Haziran'daki seçimlere katılabilmek için ve oradaki eğer birinci parti gelirse 50 milletvekillik bonusu alabilmek için işte o zaman mahkemeye başvurdu parti olarak kuruluyorum diye. Ondan sonra tabii birinci parti olamadı. İkinci parti oldu. %20, 26 falan aldı. Ve bu süreçte eylemliliği durmadı. Eylemliliklerin içerisinde yer aldı. Son 1-1,5 seneye kadar bu böyle devam etti. 1,5 senedir zaten Yunanistan'da bir hareketlilik yok. Son 1,5 senede korkunç bir çöküş var hareketliliklerde. En büyük eylemler işte bu Kuzey Yunanistan'da Skuries denilen bir yerde bu altın aramasına karşı yapılan eylemlilikler. İşte işten atılan temizlik işçileri, kadınlar var. Onların aylarca süren eylemlikleri var. İşte bu tür ufak tefek eylemlikler. Bunun dışında herhangi bir eylemlik yok zaten. Son 1,5 senedir Syriza savunma konumunda. Devletin, hükümet, sağ hükümetin ve Avrupa'nın korkunç bir baskı ve santajı altında Syriza. En büyük tabii atusu, kozu şeydi, içerideki destekti. İnsanların Avrupa'nın santajına boyun eğmemesi için Syriza'ya sonuna kadar destek olacağını bildirmesiydi. Buna rağmen o kadar baskıya bilmem neye rağmen, antipropagandaya rağmen Syriza son seçimlerde birinci parti oldu ve hükümeti kurdu. Şiarı neydi? Umut sunuyordu. Umut geliyor, sol bir hükümet mümkün. Sol bir hükümet mümkün. Umut gelecek, umut kazanacak pardon. Ve sonunda umut kazandı Yunanistan'da. Sol bir hükümet mümkün oldu. Ve bu sol hükümetin başarılı olabilmesinin tek ve tek nedeni de biz öyle görüyoruz en azından bu halk desteğinin devam etmesi.
Yani takip ediyorsunuz. İlk bu tartışmalar Avrupa Birliği'ndeki sözleşmelerin tartışılacağı ilk toplantı günü parlamentonun da yüz bin aşkın insan toplandı. Geri adım atmadı. Bir adım bile geri atmadı. Şimdi Çipras'ın da kozu bu. Ben diyor geri adım atamam diyor Avrupa'da. Çünkü ben böyle bir şey için iş başına geldim diyor. Ben bu kadar insana ihanet edemem. Bu anlamda geri atma şansım yok diyor. Mutlaka atacak tabii geri adımlar. Bizim kabul edebileceğimiz geri adımlar atması da mümkün. Yani bu konularda hiç kimse bir şey demez. Zaten sağ partiyle işbirliği yapması bizim için bir geri adım. Ondan sonra <coughs> şimdi tabii daha sonra eğer soru gelirse daha ayrıntılı bazı şeyleri anlatabilirim. Bir tek şeyi söylemek istiyorum sadece şimdi. Bunun başarısının şartlarından bir tanesi. Şimdi birincisi başarısız olması bizim açımızdan mümkün değil. Geri adım atması mümkün değil. Yani biz onu bir bisiklete benzetiyoruz. Geri vitesi yok bu işin. Yani ya doğru gidecek ya uçacak uçurumdan aşağıya. PASOK gibi olması şansı yok. PASOK devlet içerisinde vardı zaten. PASOK zaten kurumsallaşmış yapı içerisinde vardı. SYRİZA öyle değil. Bugünkü bakanlar bizim arkadaşlarımız. Sokakta beraber olduğumuz, beraber afiş yapıştırdığımız, beraber toplantıda olduğumuz, tanıdığımız komşumuz, bilmem neyimiz bu insanlar. Beraber kahve içtiğimiz, içki içtiğimiz insanlar. Yani hareketten gelme, sosyal hareketlikten gelme insanlar bu insanlar. Bu insanlar geri atamaz. Yani PASOK gibi olamaz yani yavaş yavaş dönüşüp tamamen reformist bir partiye dönüşüp işte sosyal demokrasi savunan bir parti haline gelemez. Eğer başaramazsa, geri de adım atarsa, tam dönüş yaparsa biter. Bunun farkında SYRİZA. Syriza'nın kendi oyu %4, %5. Diğer bütün oylar ödünç oylar. Bu anlamda geriye adım atması şansı yok. Ne de Allende olabilir, ne de Chavez olabilir. Yani öyle şeyler olma iddiası da yok Syriza'nın. SYRİZA ben bu ülkeye devrim yapacağım falan diye gelmedi. Bizim Syriza'dan beklediğimiz devrim yapması falan da değil. Bizim Syriza'dan beklediğimiz devrim yapılabilecek bir ortama geçiş için rahat bir ortam hazırlayabiliyor mu? Ya da bunun dışında işte var olan bütün bu krizin yükünün yoksul halkın sırtına yıkılmaması için bir şeyler yapabiliyor mu? Bizim baskı alanımız bunlar olacak. Söylemek istediğim başka bir şey daha. Şuna karşıyız.
Partinin hükümet olmasına karşıyız. Parti hükümetten ayrılmalı diyoruz. Partinin bütün elemanları, bütün sorumluları hükümete katılmamalı diyoruz. Şimdi bugün hükümetin çeşitli yerlerine yerleştirilmesi gereken aşağı yukarı 7500-8000 tane adam lazım. Şimdi bunların hepsi partinin olursa parti kapanacak, parti bitecek. Partinin kapanması demek, hükümetin iflası demek. Sokakta buna müdahale edecek, bunu itici bir muhalefet yapacak, buna baskı yapacak, bunu doğru bir şeyler yapması için baskı yapacak herhangi bir güç kalmayacak. Kalan güç de bizim gibi güçler kalacak. Bunların da eğer, yani öyle bir ikilem çıkacak ortaya. Bir taraftan sokağa çıkalım diye bir çağrı olacak, öbür taraftan zaten hükümet adamlar. Eğer tamamıyla bütün güçlerini, gençliğini hükümet çalışmalarına katarlarsa zaten bu iş baştan bitmiş anlamına gelecek. Bu anlamda parti baskı unsuru olarak muhalefetini sürdürebilmeli diyoruz. Diğer muhalefet güçleriyle beraber. Çünkü biz diğer güçleri Komünist Partisi hariç, Komünist Partisi'nin tamamen ayrı bir şeyi var. Diğer bütün güçlerle beraberiz sokakta. Andarsiya dediğimiz o daha radikal sollar, anarşistlerle falan biz zaten sokaklarda beraberiz. Parti olarak eğer SYRİZA kendisini kapatırsa, tamamen hükümet olursa zaten baştan iplerini koparmış demektir muhalefet hareketleriyle, sosyal hareketler. Bu da bizce sol hükümetin sonu anlamına geliyor.